Evet arkadaşlar, bir tane cihaz, yani bir tane hosta uygulattıracağız şimdi. Yine access list diyorum. Soru işareti koydum. Yine standart uygulayacağım. Bir tane numara yazıyorum oradan. Mesela 2. Soru işareti. Remark'la isterseniz ne iş yapacağını söyleyebilirsiniz. İşte server yasak diyebilirim. Access list 2 diyorum. Yine numarasını yazıyorum. Değiştirmiyorum numarayı. Deny diyorum. Yasakla diyorum. Soru işareti. Neye yasaklayacağım bu sefer? Host'a yasaklayacağım. Yani bir tane cihaza. Host diyorum. Tekrar soru işareti koyuyorum. Host'un adresini istiyor. 1.2'ye yasaklayacağım. 192, 168, 1.2'ye yasaklı olsun buradaki LAN'da. Yine devam ediyorum. Bakıyorum bir eksiğim var mı? Yok diyor. Tamam, burada tamam diyor. Yukarı aşağı yön tuşlarıyla arkadaşlar hareket ettiriyorum. Bu sefer neyi yasaklayacağım? Şurada bir tane daha yasaklama yapalım. Bunların IP adresini yazmışız. 2.3 yasaklayalım. Diğer LAN'da da. İzinleri yazmam lazım. Access istiyorum. 2 diyorum. Permit diyorum. Geri kalan tüm cihazlara serbest olsun. Bu sefer Giga 00'a uygulayacağım. Giga 00'a bağlandım. Giga 00 nerede oluyor? Router'ın çıkışında oluyor. IP Access Group diyorum. Numara kaç? 2 numara. Boşluk, soru işareti. Nerede arkadaşlar? Çıkışta. Yani router'dan dışarı çıkıyorsun. Çıkışta out diyorum. İçeri router'ın içine girdiğimiz zaman in dememiz lazım. Seri 010'u kullanırız. Giga 00 dersek router'ın çıkışı diyoruz. Out diyoruz. Do write'dan kaydedebilirsiniz konfigürasyonunuzu. Do show access list diyorum. Evet, görebiliyorsunuz. 1.2 2.3'e yasak. Geri kalan tüm cihazlara serbest diyorum. Şuna yasaklamıştık. Buna serbest.
Şöyle aslında bir de şöyle gözlemlemek istiyorum. Mesaj paketiyle gözlemleyeceğim. Biraz hızlandıralım olayı. Mesela 1.2 server'a erişecek. Bakın, erişemiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer şuradan server'a yine erişim sağlattıracağım. Birinin eriştiğini görebiliyorsunuz. Bu erişemiyor ama diğeri erişti. Bakın, erişti. Bu şekilde.